Günümüzde nebülizatör ile aerosol tedavisi oldukça yaygın olarak kullanılır. Nebülizatörler genellikle alt solunum yolu hastalıklarının tedavisinde kullanılan sıvı formdaki ilaçları hastaya soluma yoluyla iletmek üzere tasarlanmış cihazlardır. Nebülizatörlerde bronkodilatör ilaçlar başta olmak üzere steroid, antibiyotik, salin ve lokal anestezik gibi pek çok farklı ilaç birlikte ya da tek başına kullanılabilir. Elbette ilaçların ne sıklıkta ve nasıl alınması gerektiğine doktorunuz karar vermelidir. İlgili tedavinin ve kullanılan ilacın cinsine uygun nebülizatör seçmek son derece önemlidir. Örneğin tedavi üst solunum yoluna dönük olacaksa yedi buçuk mikrondan büyük boyutlu partikül üretebilen nebülizatörler, alt solunum yoluna dönük olacaksa da beş mikrondan küçük boyutlular tercih edilmelidir. Hem üst hem de alt solunum yollarına dönük tedavi uygulaması için iki farklı veya ayarlanabilir başlığa sahip nebülizatör cihazlar tercih edilmelidir. Cihaz seçiminde tedaviye uygun partikül büyüklüklerine dikkat etmek ve firmalarca belirtilen bu özelliklerin klinik olarak kanıtlanmış olduğuna emin olmak son derece önemlidir.